Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün K P S S ön lisansla ilgili bir ön bilgilendirme yapmak istedim. Şu an bildiğiniz üzere hali hazırda zaten K P S S ön lisans başvuruları bitti. Adaylar da sınav tarihini beklemeye başladı. yirmi beş Ekim'de bildiğiniz gibi sınav olacak. Ben bu videoyu niye çekiyorum? Şimdi sınavlar bittikten sonra tercih işlemleri başlayacak. Ö S Y M tarafından devletin açmış olduğu kadrolar, nitelik kodları vesaire yayınlayacak ve bu nitelik kodları ne anlama geliyor, nasıl başvuru yapacağız, onları birazdan hep birlikte göreceğiz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. K P S S ön lisans bildiğiniz üzere genel kültür ve genel yetenek. Genel yetenek altmış soru, genel kültür de altmış soru ve toplam yüz yirmi sorudan oluşuyor ve otuz dakika sürecek. yirmi beş Ekim'de de sınav yapılacak. Ayrıca e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açmış olduğu kadrolara istihdam edilmek isteyen adaylar varsa da öncelikle K P S S'ye girmek gerekiyor. Ön lisans, daha sonra da yine din öğretimi yapmış olduğu bir D E B T sınavı olacak. Ona girmek gerekiyor. D E B T sınavı da D H B T dediğimiz sınavda yirmi yedi Aralık'ta olacak bildiğiniz üzere. Onun da başvuruları daha başlamadı. altı ile on altı Kasım arasında olacak. Eğer bu tarihlerde başvuruyu kaçırırsanız da yirmi dört Kasım'da başvuru hakkınız bulunmaktadır. Yine, e, D H B T dediğimiz sınavın da seksen T L başvuru ücreti var arkadaşlar. Bunun yanında D H B T'de altmış dakika süre var ve kırk tane soru var. Bu kırk tane sorunun içeriğine de yine ön lisans başvuru kılavuzu var iki bin yirmi Ö S Y M'nin sitesinde. Birazdan göstereceğim. Bu soru içeriklerine de hangi sorular çıkacak, nerelerden ağırlıklı olarak çıkacak, bu D H B T sınavının da içeriklerine aynı zamanda kılavuzdan ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu ön lisans K P S S'ye kimler başvurabilir, kimler başvuramaz onu da bir söyleyeyim. Şimdi hali hazırda mezun olanlar zaten başvurabilir. Yani ön lisans iki yıllık mezun olanlar başvurabiliyor. Aynı zamanda yine bu süre içinde, yani sınavın geçerlilik süresi biliyorsunuz iki yıl. Bu süre zarfında mezun olabilecek adaylar da başvurabilir. Mesela şu an ikinci sınıf olan adaylar başvurabilir. Ön lisansta ikinci sınıfa geçen adaylar başvurabilir. Bu adaylar aynı zamanda bildiğiniz üzere orta öğretim K P S S'sine de girebilir. Çünkü henüz ön lisans mezunu değiller ama lise mezunular. Lise mezun K P S S'sine girebilirler ve de iki yıllık ön lisans K P S S'sine girebilirler. Ancak şöyle bir durum var. Eğer bir öğrenci ikinci sınıf ön lisans öğrencisini düşünün. Daha mezun olmamış. Ön lisans K P S S'sine başvuru yaptığı andan itibaren artık sistem onu orta öğretim K P S S'sine sokmaz. O yüzden ikisinden birine girmek zorunda. İkisine aynı anda başvuru yapamaz. Sistem bunu engelliyor. Bu hususta da bilgilendirmiş olayım. Bu şekilde dediğim gibi şu an halihazırda mezunlar başvuru yapabilir. Bir de sınavın geçerlilik süreci boyunca mezun olabilecek adaylar başvurabilir. Şimdi B grubu kadrolar açıklanacak. Bu ön lisans K P S S mezunlarının sınav sonuçlarına göre girebileceği B grubu kadrolar var.
O kadrolar yani sınavdan sonra açıklanacak. Henüz tercihlerin süresi belli değil, zamanı belli değil. Kılavuz yayınlandıktan sonra tercih kılavuzu, tercih kılavuzundan sonra da yine o nitelik kodlarını görebileceğiz. Ben birazdan size daha önce alım yapılan kadrolara örnek olması açısından nitelik kodlarından bahsedeceğim. Ne anlama geldiğinden bahsedeceğim. Ama iki bin yirmi henüz açıklanmadı tercihler, kadrolar. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Siz tercihleri yaptıktan sonra yerleştirmeler neye göre yapılacak? Öncelikle puan üstünlüğüne göre puanı yüksek olan adaylar açılmış olan kadroların kontenjan sayısına göre yerleştirilecek. Eğer iki puan eşitse daha eski mezun olan aday yerleştirilecek. Eğer ikisi de aynı tarihte mezun olmuşsa bu sefer yaşı büyük olan aday yerleştirilecek. Bu konuda da bilgi vermiş olayım yerleştirme konusunda. Şimdi hep birlikte nitelik kodlarını göstereceğim sizlere ekran üzerinden. Bir onları inceleyelim.
Şimdi öncelikle Google'un arama motoruna Ö S Y M yazdıktan sonra Ö S Y M'nin sitesine gidiyoruz. Burada Ölçme ve Yerleştirme Merkezi sekmesine tıklıyoruz. Burası Ö S Y M'nin genel sitesi, ana sitesi. Buradan sınavlar kısmından K P S S sekmesine tıkladıktan sonra burası açılacak arkadaşlar. Burada önemli yer kılavuzlar kısmı. Şurada gördüğünüz gibi. İsterseniz de buradaki bütün sekmeleri karıştırabilirsiniz. Biz kılavuzlara tıklıyoruz. Kılavuzlarda şu an mesela K P S S Ortaöğretim Kılavuzu başvuru bilgileri var. Bizim için örnek olması açısından ben şuradaki kab-, tabloları kullanacağım. Bazı kamu kurum ve kuruluşların kadro ve pozisyonlarından yerleştirme için tercih kılavuzu ve tablolar sekmesindeki bu linke tıklıyoruz arkadaşlar. Önümüze bu sayfa açılacak. Genel bilgileri okuyabilirsiniz. Ortaöğretim mezunları vesaire. Bizi ilgilendiren kısım şu tablo iki, ön lisans mezunlarının tercih edebileceği kadro ve pozisyonlar. Buna sağ tıklayıp bir pencere olarak açıyorum öncelikle. Daha sonra yine ön lisans bizi ilgilendiren alan ön lisans mezunları için nitelik kodlarını açıyoruz. Şöyle yine sağ tıklayıp daha sonra mezun olunan ön lisans programı sekmesinde açarak buradaki ön lisansla ilgili sekmeleri açıyoruz arkadaşlar. İlk açtığım tabloya bakacak olursak ön lisans mezunlarının tercihleri arasında gösterebileceği kadro ve pozisyonları görüyorsunuz. Şimdi burada örnek olması açısından hangi kadroya hangi nitelikleri istiyor ve o nitelikleri nereden bulacağız onu göstereceğim. Örnek veriyorum arkadaşlar, bu tabloda Boğaziçi Üniversitesi bir tane kadro açmış. Tekniker alıyormuş. İstanbul Beşiktaş'ta. Ve bu tekniker kadrosuna yerleşebilmek için bir tane nitelik var. O niteliğin kodu otuz iki yirmi sekiz, otuz iki otuz sekiz. Şimdi bu otuz iki otuz sekiz kodu nereden bulacağız? Az önce açtığım ön lisans niteliklerine gireceğiz. Yani ön lisans mezunlarının için aranan nitelikler diyor. Bakın bir sürü kod var burada. Tabii burada kolay bulmak için C T R L ve F tuşuna basarak arama yapacağız. Şimdi C T R L F yaptığımız zaman arama butonu çıkacak.
Arama butonuna otuz iki otuz sekiz yazıyoruz ve gördüğünüz üzere şurada bakın şöyle bir tane yandı otuz iki otuz sekiz. Bu kodu direkt kolay olarak bulmuş olduk. Matbaacılık, matbaacılık ve baskı teknikleri, tasarım ve basım yayıncılık, bilgisayar destekli yayıncılık, masaüstü yayıncılık, internet gazeteciliği ve yayıncılığı, seriografi, basın ve yayın teknolojileri ön lisans programlarından birinden mezun olan bir aday ne yapabiliyor? Bu Boğaziçi'ndeki kadroya başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Peki hocam bu ön lisans mezunları için aranan niteliklerdeki şuradaki mezuniyet alan kodları ne demek? Yine aynı yerdeki şu mezuniyet alan kodlarına bakmak için de en son açtığımız mezuniyet programları sayfası var ya, oradan aratabiliriz. Mesela seksen altı otuz dokuz diyor mezuniyet alanı kodu. Şimdi bir sonraki açtığımız şeye geliyorum. Bunun adı neydi? Ön lisans programları. Bu ön lisans programlarında şimdi bir önceki şuradaki kodu aratacağım. Yani seksen altı otuz dokuzu aratacağım. Şimdi oraya geliyorum. Buradan kolay bulmak için yine seksen altı otuz dokuz yazıyorum. C T R L F diyerek ve tıklıyorum. Bakın seksen altı otuz dokuzu buldu. Tasarım ve yayıncılık programından mezun olma niteliğini taşıyor bu program. Siz de isterseniz yine bu ön lisans mezunları için aranan nitelikler tablosunda buradaki mezuniyet alanı kodlarını şuradaki, yani bu listeden istediğinizi bulabilirsiniz. Bu ayrıca yine yayınlanacak olan tercih kılavuzunun en alt kısmında da görebileceksiniz arkadaşlar bu ön lisans programlarını, ayrıca bunu da belirtmiş olayım. Şimdi örnek olması açısından yine bir tane daha mesela bir kadroya bakalım. Mesela memur arıyormuşlar. Nereye? Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü memur İstanbul'da. Bunun için aranan nitelik kodu neymiş? otuz bir yetmiş dokuz ve ayrıca şurada iki adet diyor bakınız. Yani iki tane kadro açılmış. Ve otuz bir yetmiş dokuz. Şimdi az önceki nitelik kodlarına geliyoruz ve otuz bir yetmiş dokuzu arayacağız burada. Burada yine C T R L F yaptıktan sonra otuz bir yetmiş dokuz yazıyoruz. Bakın buldu. otuz bir yetmiş dokuz. Neymiş bu aranan nitelikler? Büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı ön lisans programlarından birinden mezun olan bir aday ne yapabiliyor? Buradaki kadroya başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Böyle bir hakkı oluyor. Son bir tane daha göstereyim. A R F F memuru. Bu arkadaşlar itfaiyeci, sivil savunma gibi meslekleri kapsıyor. Bakın nereye arıyormuş? Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü bir kadro açmış. A F F, A F, A R F F memuru olacak. Batman'da merkezde. Ve otuz üç otuz bir kodla aranan niteliği var. Şimdi aranan niteliklere geliyoruz. otuz üç otuz bir yazıyoruz ve bize bakın şurada hemen buluyor. otuz üç otuz bir itfaiyecilik ve yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans programlarından birinden mezun olmanız bu programa başvuru hakkınızı sağlıyor sizin.
Yine bu nitelik kodlarından mezuniyet alan kodlarında on iki sıfır sekiz, seksen beş otuz yedi, doksan yirmi üçü de şuradaki yine programlara yazarsınız bulacaksınız. Mesela on iki sıfır sekiz yazdım. İtfaiyecilik ve yangın güvenliği alanı. Yani burada aslında şöyle, burada kaç tane alan varsa burada da o kadar kod yazıyor. O yüzden bu kodları da mezuniyet alan kodlarından bulabilirsiniz. Yine mesela Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü hemşire arıyormuş Ankara'da merkezde ve bu programa başvurmak için aranan nitelik kodu otuz on yedi. Yine aranan nitelik kodlarında otuz on yediyi arattığım zaman ben C T R F'e basarak hemşirelik, sağlık memurluğu veya sağlık teknikerliği ön lisans programından birinden mezun olan bir aday burayı tercihler arasında gösterebilir arkadaşlar. Özetle siz istediğiniz kadar burada kadroya bakabilirsiniz. Şu anki bu liste arkadaşlar güncel bir liste değil. Ben örnek olması açısından, şimdiden fikir vermesi açısından bu kodların ne anlama geldiğini belirtmek amacıyla bu videoyu çektim. Sizlerin tercih dönemi geldiği zaman, yani yirmi beş Ekim'den sonraki sınavdan sonra ne zaman yayınları bilemiyorum. Onlar zaten ÖSYM'de belirtilecek. Yayınlandıktan sonra sizler de bu benim açtığım gibi bu tabloları açıp görebileceksiniz. Hangi ilde, hangi ilçede, hangi kadroya memur alımı yapılacak ya da işte itfaiyeci alınacak ya da veteriner alınacak, hemşire alınacak. İstediğinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine son bir şey söyleyeyim. Mesela örnek veriyorum. Çanakkale Biga'da Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü'ne memur alınacakmış. Burada bir sürü nitelik kodu görüyorsunuz. Aslında bu bir şans. Yani buradaki nitelik kodlarından herhangi birinden mezun olmanız sizin buraya başvuru hakkınızı sağlıyor. Zaten buradaki otuz iki kırk sekiz, otuz iki kırk dokuz, otuz iki elli üç buradaki nitelik kodlarından araştırma yaptığınız zaman hemen hemen benzer alanlar, bilgisayar teknolojisi, bilgisayar programlama vesaire gibi alanlara tekabül edeceği için mesela buradaki ne kadar çok kod varsa aslında bu programa o kadar çok kişi başvurabilir, bu kadar hak olabilir anlamına geliyor bu. Ayrıca mesela Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü'ne yine Afyon'da mesela programcı aranıyormuş. Burada direkt programcı aranıyor. Bakın memur aranmıyor. Direkt programcı. Nitelik çok spesifik. O yüzden otuz iki kırk dokuz nitelik koduyla alacak. otuz iki kırk dokuzu da yine ön lisans burada arama butonundan C T R F yaparak otuz iki kırk dokuz yazdığınız takdirde bakın bilgisayar programcılığı, bilgisayar programcılığı, web tasarımı gibi bölümlerinden mezun, herhangi birinden mezun olma şartı arıyor. Yani bunun dışında mesela otuz iki kırk sekizden mezun olsanız buraya tercih yapamıyorsunuz. O derece önemli. Yani burada bir kod var. Yani sadece bu koda sahip, bu koddan mezun olan öğrenciler burayı tercih edebiliyor. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Bir de son olarak arkadaşlar şurada özel koşullar sekmesi var. Bakın az önceki tabloları açtığım yerden. Buna tıklıyorsunuz ve özel koşullar tablosunu açıyorsunuz.
Karşınıza bu özel koşullar tablosu gelecek. Buradan da bu kodlara nasıl bakacağınızı göstereceğim. Hani bizim ilk baktığımız ön lisans mezunları tercih arasında gösterebilecek kadro ve pozisyonlar vardı biliyorsunuz. Şimdi örnek vermek gerekirse daha ilk kadrodan başlamak gerekirse mesela otuz üç altmış altıyı nasıl bulacağımızı gösterdim ilk kod. üç ile başlayanlar genelde biliyorsunuz e, üniversitenin ön lisans programlarının kodları oluyordu. Lakin altmış, altmışla başlayan, yetmişle başlayan kodlar özel kodlar olabiliyor. Mesela Abdullah Gül Üniversitesi tekniker arıyor. otuz üç altmış altı koda sahip olması gerekiyor buraya başvuracak kişinin. Aynı zamanda yetmiş iki kırk yedi özel koşula sahip olması gerekiyor. Bu yetmiş iki kırk yedi ile nereden bakacağız? Tabii ki bu özel koşullardan. Şimdi buradaki kodlar da bu şekilde devam ediyor. Bir de hani yüz sırayla böyle yetmiş iki kırk yediyi mesela buradan bulursak şöyle aşağı ineyim. Yine C T R L F yaparak da bulabilirsiniz. Mesela yetmiş iki kırk yedi. Şuradan şöyle mesela yetmiş iki kırk yedi ne diyor? Tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde çalışmasına engel bir durumu bulunmaması gerekiyor buraya başvuracak vatandaşın. Yine aynı şekilde örnek veriyorum Atatürk Araştırma Merkezi'ne bilgisayar işletmeni alınacak. Yine otuz bir yetmiş üç, otuz bir yetmiş dört, otuz bir seksen bir kodlarından mezun olan adaylar buraya başvuru yapabiliyor. Ayrıca altmış iki yirmi beş özel koşuluna sahip olması gerekiyor. altmış iki yirmi beş özel koşulunu da şöyle geldiğim zaman hemen hızlıca şöyle bakayım. altmış iki yirmi beş özel kodu da şurada bakın. M E P, M E P'ten onaylı bilgisayar işletme sertifikası olması gerekiyor olduğunu söylüyor. Bu özel koşulları da ayrıca incelemenizde fayda var arkadaşlar. Şu özellikle altmışta yetmişte başlayanlar özel koşul isteyebiliyor.
Bu videoyla size ön lisans K P S S tercih yaparken nitelik kodları hakkında bilgi verdim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.